Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu minik Lego karakterlerini size tanıtacağım. Burada birkaç şeyim var. Bir de şu gördüğünüz minik Legolardan başka şeyler yapacağız. Öf, şimdi bir şeyimizi şöyle yapalım. Ya da size ilk önce şu karakterleri şöyle tanıtabilirim. Bakın bu benim yaptığım bir ninja. Şöyle göstereyim. Kılıçları falan var. Sonra bir kılıcı altın, bir kılıcı da yeşil. Ayrıca bakın ninja olduğu için şurada bir tane ağız bandı var, onu takıyor. Bir de şurada ayakları demirli, bir de şurada hani konfucuları taktığı atları da şu taktıkları bir tane ip olur ya, o da var. Öbür bir de uçağı var, alevli uçağı. Bakın bunlar kanatları. Şu lazer atma yeri. Bu da üçlü lazer atma yeri. Veya biri ona çok ulaştığında bu arkasındaki şeyi çeviriyor. Böylece onu kırmış olabiliyor. Şimdi şu minik legolardan bir şeyler yapacağız. Bir bakmak istedim. Ah, burnum kaşındı. Şimdi ne yapalım? Hemen şu ekranı babamın dediği gibi çekiyorum. Hmm, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Siz de düşünebilirsiniz. Ve yorumlarınızı atabilirsiniz. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. <gasps> İki parça var mı? İki parça var mı? Ha, iki parça yok. Şundan bir tane daha olsaydı eski çocuklara göre olan tavuk köyümü yapabilirdim. Hem yatak falan da vardı be.
Şimdi evet, yani sen, sen çok
Dur. Dur. İlk bu bir aşama olsun. Savaş kutusu yapalım. Evet, savaş kutusu yapalım.
Çalışmaların yüzde doksan beşini
Şöyle. Şimdi bakın şunu alta çevirdim.
Aşıda
Savaş kutumuz bu.
şimdi böyle aşı işte
Şimdi içine bir şeyler dolduracağım.
işte sonbaharda en geçiş dönemi senenin başında uygulanır.
Yok, bu fazla şey olur.
Geliştirilmesi önce bir aşı geliştirecek,
Şunu deneyecektim. Ama bakın bu fazla büyük olur.
bunun çalışmaları yapılacak. Şu anda işte bir laboratuvar o düzeyde. Burada iki var.
Şunu alayım. Kır.
Sonra bunun etkinliğe bakacak.
Kır. Kır.
Yani o geliştirebilecek gübre ama bu tür antibiyotik olmuyor.
Şunu koyayım. Sonra şu kılıcı koyayım.
Onun için bir saha çalışması yapmak lazım. Yani bir
Şuradaki şeyi koyacağım. Küçük şeyi.
eden gübre
Bakın göstereyim size, minicik.
yapmak için yapılıyor.
Küçücük bir şey. Bunu ben bomba olarak sayacağım.
Şimdi bakacak
Şöyle kutumuzu göstereyim. Kutumuz böyle. Bir tane daha gördüğüm şey vardı.
Bu çıktıktan sonra başka bizim esas ihtiyaç duyduğumuz
Ha, başka yoktu o zaman biraz daha arayacağım.
olacak söz konusu olacak bizim. Onları
Ara ara. Heh, heh, heh. En iyisi, en iyisi. En iyisi çok güzel bir şey geldi. Şunu da alayım. Bakın ne geldi. Ha ha ha. Çok güzel. Raptor tırnağı. Siyah Raptor tırnağı iyi. Bir de şöyle bir şey geldi. Taramalı tüfek gibi. Anlamını ben yapmıştım. Bir de son olarak şuraya bir şey koymak istiyorum. Böyle bir lazer. Şimdi bakın şöyle. Kutumuz böyle oldu. Durun şu kılıcı içine sokayım. <clears throat> Böyle oldu. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.